Sen dünya şampiyonuysan bu artist uzay şampiyonu mu?
Abi şampiyonun da bir standardı var.
Ne standartı lan? Herif kelepçeyi çıkartıp senin koluna nasıl takıyor?
Abi tekniğini biliyordu demek ki.
Yaparsan adam artistlik, artist de tekniğini bilir tabii. Kardeşim, senin işin adamı kelepçeleyip karşısına geçip kedi gibi beklemek. Bir kadın sana acır hale gelmişse Kazım, ya erkeklikten istifa edeceksin ya da öleceksin.
Ben intikamımı alacağım abi.
İntikam mı? Kazım, bu saatten sonra beş metre kumaş alırsın etek giymek için. Git buradan, gözüm görmesin seni. Benim de standartlarım var, kovdum seni. Bundan sonra benim adamım değilsin.
Şekerim, sen gerçekten seviyorsun bu kadını.
Sana ne lan?
Akıllı kadın. İkimizi de parmağında oynattı. Bak, ben senin yerinde olsam...
Sen kimsin benim yerimde olacaksın lollipop? Bir kendi tipine bak, bir de bana bak.
Sen hiç öleceğini düşünmüyor musun?
Her gün düşünüyorum. Beni öldürecek baba yiğidin kim olduğunu her gün düşünüyorum Cevher.
Bize de yaptılar. Git söyle onlara. Memati baştan haraç alacak adam anasının karnından doğmadı.
Ama Memati Bey.
Ortak. Ben kimseye haraç maraç vermem. Sadakaya zekata karşı değilim. İhtiyaçları varsa istesinler, fazlasını verelim.
Memati'ye selam söyle. Ticaretin altın kuralı, al gülüm, ver gülüm. Almazsam nah veririm gülüm.
Bir çiçekçi bul ortak. Bir demet kırmızı gül aldır gel. Hı. Bakalım giremeyeceğimiz liman var mıymış? Güllüm.
Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur. Memati bu.
Memati,
Defol git dedim.
bu böyle bitemez.
Nasıl bitecek lan? Nasıl bitecek? Diyorsun ya, hiç kimseyi sevmedim seni tanıyana kadar. Ulan ben seni tanıyana kadar kedi bile sevmedim. Bırak bir kadını sevmeyi.
İkimiz birbirimizi seviyorken git demek niye?
Yaşayasın diye.
Ne işin var senin burada?
Hediyenizi vermeye geldim.
O kadarına gerek yoktu ki şekerim.
Yedirtme lan şekerini. Siz yaşamıyorsunuz diye ben böyle rahat konuşuyorum.
Vallahi şekerim meraktan ölürüm. Ne söylediğini söylemeden hayatta bırakmam.
Dur ben de senin kulağına söyleyeyim. Tüh. Kulağı da orada değilmiş. Buz koy, iki güne geçer.
Memati, ben evleniyorum.